Merhabalar, kolay gelsin. Sultan aracımızın sökümüne başladık, zeminleri.
Göstereyim mi?
Gösterme kızım, daha bir şey yapmadık.
Olsun.
Bu çekme belgeli ilgili <clears throat> şimdi bu araç çekme belgeli, İstanbul'dan aldım. Bu çekme belge nasıl alınır, plaka nasıl hallolur, onlarla ilgili size biraz detay vereyim. Şimdi noterden biz bu aracı alırken çekme belgeli olarak aldım. İlk önce notere gidiyoruz. Bütün aracın borçlarını aldığımız kişi hepsini yatırdı. Vergi borçları falan vardı. Sonra noter sizi vergi dairesine yönlendiriyor. O vergi dairesine harç yatırıyorsunuz. 430 lira mı 450 lira mıdır nedir? Oradan makbuz alıyorsunuz. Tekrar notere geliyorsunuz. Noter size 5 günlük bir plaka veriyor. Yani 5 gün bu araba muayenesi yok, hiçbir şey yok. Ama 5 gün serbest. <clears throat> Bu 5 gün içinde benim ehliyetim B sınıfı olduğu için arkadaşımın üstüne şey yaptık. Onun üstüne 5 gün sadece o kullanabilir. Ve bu şeyi aldıktan sonra size bir sarı plaka veriyor. 5 günlük plaka. Noter satışı yapıldıktan sonra sigortanıza telefon açıyorsunuz. Sigorta yaptırıyorsunuz. Ben telefonu açtım. Sigorta yaptırdım. 4300 lira kadar bir şey tuttu. Ve aracı İstanbul'dan Bursa'ya kadar getirdik. Yani tahmini bir 600 liraya falan mal oldu. Ama İstanbul'dan bir nakliye şey yapsanız 2,5-3 milyar falan para istiyorlar. Sonra Bursa'ya geldikten sonra oradaki noter bana bir şey demediği için ben de buradaki notere gittim. Aracı getirdim, koydum. Yani buradaki noter de dedi ki hiçbir işleminiz yok dedi. Zaten arabanız dedi <clears throat> 5 günlük müsaadesi var. 5 gün sonra otomatikman şeyden düşüyor dedi. Yani herhangi bir yakalanma durumunda eğer 5 günü geçtikten sonra dalaşırsanız bir şey olursa sıkıntı yaratır. Yani oradaki noterdeki işlemi yapıyorsunuz. Herhangi bir şehirde olabilir aracınız çekme belgeli. Oradan 5 günlük bir size izin verecekler. Orada sigorta yaptıracağınız. Sonra Bursa, yani evinize geldiğiniz zaman bu sigorta parasının 5 günlüğü kesiliyor. Benim yaklaşık bir 70 lira mı ne kesildi sigortadan. Ondan sonra yani gittiğiniz eve vardığınız zaman herhangi bir şey olmuyor. Şey olarak notere falan gitmiyorsunuz yani. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çekme belgeli şeyi bu. Ha derseniz ki ben aracı getiremem. O zaman nakliye tutacaksınız, getireceğiniz.
2-3 bin lira.
2-3 bin lira para. Bir de İstanbul'dan Bursa 120, 130, 160 kilometre bir yer yani. Başka bir şehirde düşünemiyorum yani.
Daha uzak olsa.
Çekme belgeli bu plakamız da vardı da burada değil şu anda, evde.
Yukarıda plakamız.
O bittikten sonra aracın içine monte edeceğiz. Şimdi bu aracımız City olduğu için, bu yolcu tipine şey yaptığı için bu yerdeki döşemeleri sökeceğiz bugün. Yani çalıştığım için hafta sonları çalışıyorum. Bir de tatil günlerinde. Bakalım ne zamana bitecek bilmiyorum. Bu seneden umudumuz yok ama seneye inşallah.
Seneye biter. Rahat biter.
Ha. Başka ruhsatla ilgili başka bir durum yok. Yani aracımız şu anda trafikten men. Evet, bu tekrar trafiğe sokmak için tabii ki biz karavana çevirmemiz lazım. Ondan sonraki TS'ye gireceğiz, TÜV'e gireceğiz, notere gideceğiz. O sonraki işlemler. Şu anda aracımız trafikten men. Biz çalışmaya devam edelim. Herkes kendisine iyi baksın. <laughs>